Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Battle Arena oynayacağız. Artık geçeyim şuna lan, gitsene. Basıyorum arkadaşlar, olmuyor ama. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar gelelim, Battle Arena oynayacağız. Ya girsene ya. Of, böyle tableti var ya. Şimdi gelelim. Hadi. Şimdi geldim. Şimdi 2V mi 1V mi atayım? Bence 2V atayım. Normal, random. Hadi. Ya hadi ya. Hop, sıkıldım. Ya Dream girdi, biz giremedik ya. Hadi. Heh. Girdik. Ay, sevdiğim şey. Sizin ok atmada çok güzelimdir. Yani bunu bilirsiniz. Ne yapayım oğlum? <laughs> Neyse arkadaşlar gelelim. Sinime şöyle bir şey yaptım. İnşallah vururum. Kaçma! Kaçıyor arkadaşlar bak. Ya. Hadi. Anam ne bak. Hep böyle oluyor. Ben buna sinirleniyorum. Hayır. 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 Ya, ya ölsene. Ya vuruyor. Ya, gel lan buraya şerefsiz. Gel gel. Aa, hayır. Hayır ya. Ya ne yapıyorum ben? <laughs> Hayır ya. Öldüm ki. Neyse ya, tekrardan girelim. Bastım. Oo lan artık. Şimdi. Bak. Okta biraz güzelim yani. O kadar da güzel değilim yani. Arkadaşlar yani Yusuf Teyze'nin küçük hali, ağzında emzik var diye şey yapmayın bana. Hop, vurdum işte, bu kadar ya. Gel gel, pat kafana indiririm. Bak abi böyle oluyor işte. Gel ya, kafana indireceğim. Şimdi kafana vuracağım. Gel. Kaç. Ya niye böyle oluyor ya? Bak ben böyle nasıl oynuyorum acaba? Siz de bana böyle soruyorsunuzdur kesin. Hadi. Ben öldürdüm. O şerefsiz öldüremedi. Gel. Öldürdüm, tamam. Tekrar geçelim. Bazı botlar geliyor olabilir. Bot öldürüyorsun diyorsunuz. Ha, ben doğru söylüyorsunuzdur yani. Hadi girelim. Benim bunda bir taktiğim var. Size onu göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Artık açın. Heh. Bakın bunu şey yapacağız. Böyle çık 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 çık. Ama bu kadar çok çıkamıyoruz ya. Neyse öne koyayım. Şöyle getir. Ha, getir. Oğlum. Aa, bizim salağı öldürüyorlar. Şimdi öldüreceğim onları bakın. İyi izleyin. Kılıcımı aldım. Hayır. Ben malım ya arkadaşlar. Benim malım. Boş verin. Gel lan buraya gel. Şerefsiz seni gel. Kaçma kaçma kaçma. Hayır gel. Şimdi kafana indireceğim gel. Öldü, öldürdüm. Sen de gel. Kaçma kaçma. Kaçma. Ha, ben kaçıyorum, kaçma diyorum. Ben kaçıyorum. Vurduk ona, vur vur.
Kaç kaç canım hiç <laughs> yemek ye. Kaçma lan kaçma, gel gel. Ya benim şeyimde mi tabletimde şey var yoksa adamlar ilgili mi ben anlamıyorum. Yes, öldürdüm. Play again diyoruz, tamam mı arkadaşlar? Yani bilmiyorum. Sunucumu unuttum lan. Hadi git. Evet arkadaşlar girdim. Ya zaten bak yayda tutturamıyorum. Benim öyle bir sıkıntım var. Yoksa iyi oynuyorum. İşte gel. Puh. Ananı o kadar da uzak değil. Adamın şeyine bak. Of. Vuracaktım ya. Gel gel kaçma. Hadi gel buraya. Gel gel. Kafana indireceğim gel bak. Oha can nasıl kasıyor? Yemin ederim benimle alakam yok. Şu şerefsiz var ya. O yaklaşınca kasıyor niye? Ne yapıyorum oğlum ya ben? Şimdi gelelim. Gel lan buraya. Kaçma. Buraya kafana indireceğim. Ya o şerefsiz de bana vuruyor. İkisi de bana dalıyor. Bizim mal öldü. Hayır hayır. Öldüm ya. Tekrar gireceğim ya. Arkadaşlar yani şimdi gelelim, bunları öldüreceğiz şimdi, bu şerefsizleri öldüreceğiz. Bak. Aa, elinde bak ne var? Şerefsiz bu. Attı bunu. Ben yemedim. Aa, vur vur vur. Hadi vur. Ben üç parmak oynuyorum. Bunu bilin. Gel gel kafana indireceğim. Aa, of. Teknoblade olmak için bayağı uğraşmamız lazım. Hop hop. Elmayı niye yemiyorum ya? Neyse yemeyeyim ya. Ben çünkü Teknoblade'ım ama Yusuf T skinini giyiyorum. Koşsana ya. Yes. Tamam. Bakalım başlayalım hadi. Bundan sonra bir tane daha maç atalım bitsin arkadaşlar. Yani bayağı şey yaptık. Hadi gel bakalım. Şimdi atacağım senin kafana, attım. Bu bir. Gel bir şey al. Heh. Oo bayağı kasıyor bayağı bayağı. Oğlum bu ne ya? Bak ben buna sinir oluyorum o yüzden. Kaç. Ya öldüm ya. Hop vallahi kafanıza vuracağım ya. Neyse arkadaşlar bunu bir tane daha atalım bitsin video. Hadi girmiyor arkadaşlar, bıktım ben. Hadi. Hı. Bunu da belki yenebilirim ama bak belki diyorum yani, o kadar da şey yapmayın. Şimdi kafanıza şeyi indiririm kılıcı. Anladınız mı? Gel lan kaçma kaçma, gel ya buraya. Kaçma. Lan niye kaçıyorsun ya? Hop. Kafana indireceğim gel. Neyse arkadaşlar bitti videomuz. Şimdi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Enes PvP kralı abone olun. Görüşürüz.